Herkese merhaba, SerbestAtış hoş geldiniz. yirmi Mayıs Salı, her zaman olduğu gibi hızlıca gündemlerimize geçelim. Dün on dokuz Mayıs'tı biliyorsunuz, o sakin bir gündü. Ama e, en hareketli etkinlikler C H P yaptı. C H P İzmir'deydi, Gündoğdu Meydanı'ndaydı. Epey kalabalık bir e, kitleye hitap etti ÖzgürÖzel. Tabii iki milyon kişi geldiğini söylüyor ÖzgürÖzel ama tabii İzmir nüfusu dört buçuk milyon. E, bu biraz iki milyon çok abartı olabilir ama ciddi bir kalabalık vardı gördüğünüz gibi. Coşkulu bir kalabalık vardı. Daha sonrasında konserler vardı. ÖzgürÖzel dedi ki Erdoğan'a sen küresel bir lider değil, yerel bir diktatörsün, otokratsın dedi. Tek adamsın, yerel diktatörler milletten korksun dedi. Ee, Silivri cezaevini Hitler'in, Esad'ın cezaevlerine benzetti. Erdoğan için de odur dedi. Muhalifleri topladığı bir toplama kampıdır dedi. Ve biz oradan e, bilsinler ki Yusuflar gibi o kuyudan çıkacağız dedi ÖzgürÖzel. Bu arada e, Deva Partisi'nden Seda Kaya Ösen istifa edip bağımsızdı. C H P'ye katıldı. Zaten C H P listesinden seçilmişti. Böylece C H P'nin milletvekili sayısı bir artmış oldu. Dilek İmamoğlu da vardı. ÖzgürÖzel eşiyle katıldı İzmir'deki bu coşkulu mitinge. Dün e, çıkan haberlerde çok insanların dalga geçtiği bir haber var. Bunu size paylaşacağım. İddialar nasıl sürüyor İmamoğlu ile alakalı bir fikir versin. Bu arada bugün sabah saatlerinde Medya A Ş ve Kültür A Ş'ye e, operasyon yapıldı. yirmi iki kişi gözaltında. Bakalım bu operasyon nerelere doğru yürüyecek? Bazı gazetecilere sinyal çakmışlardı. Bakalım onlara dokunacaklar mı? Murat Ongun üzerinden yeni bir operasyon yürütülüyor. Bakın yirmi birinci katta para bavulları diye Yeni Şafak'ta çıkan bir haber. E, iddiaya göre işte bir itirafçı olmuş. Onun e, ifadesinden notlar aktarmışlar. E, C H P delegelerine dağıtılan on altı iPhone on altı Pro Max kalmış e, kişinin elinde. Onları e, bu kişiye vermiş ve işte delegelere dağıtılmış da bunlar da kaldı diye bir ifade var. Şimdi e, C H P'nin kongresi iki bin yirmi üç Kasım'da oldu. Bu iPhone on altı Pro Max iki bin yirmi dört Eylül'de piyasaya çıkmış. Yani olmayan telefonun dağıtıldığı iddiası var. Sosyal medyada uzun bir süre bu konuşuldu. Şimdi hani iPhone telefon dense götürür, yani iPhone telefon dersiniz, bunu yedirebilirsiniz ama on altı Pro Max dediğinize göre çok bilerek konuşuyorsunuz. Böyle çok şey de katmışlar, ayrıntı da katmışlar. Halbuki telefon C H P kongresinden bir yıl sonra piyasaya sürülmüş. Bu da dünkü notlardan bir tanesiydi. on dokuz Mayıs'la alakalı özel bir mesaj yayınlamadı. Partisinin e, mesajını R T etmekle e, yetindi Erdoğan ama sarayda gençleri topladılar. İşte Fahrettin organizasyonu çok klasik, milli sporcular ve yetenekli gençler vardı. Yani çok e, sıkıcı bir ortam olduğunu söyleyebilirim. Yeni anayasa mesajı verdi. Dağıtılan sorulardan bir tanesi yeni anayasayla alakalıydı. Soran gençler biraz heyecanlandı. Erdoğan yirmi yıllık anayasayla devam edemeyiz. İvedilikle yeni anayasaya hız vereceğiz dedi. Yani sanki şu an mevcut anayasayla ne yapamıyorsa artık Bunu gençlere söylemiş oldu. Bu arada komisyon önerisi var Devlet Bahçeli'nin. Dün birazcık üzerinde konuşmuştuk. İşte yüz üyeli olacak, mecliste grubu olan, mecliste tabelası olan her parti birer üye verecek. Geri kalan da meclisteki sandalye sırasına göre, sayısına göre dağıtılacaktı. E, salt çoğunlukla karar alınacaktı. Bahçeli'nin bu önerisine ilk destek Pervin Buldan'dan, DEM heyetinden gelmiş. Çok güzel olur dedi Pervin Buldan. Ve on beş Temmuz'da yasama yılı sona erecek. Yasama yılı bitmeden bu komisyon oluşturulmalı. İşte alt komisyonları, üyeleri belirlenmeli. Pozitif bir katkı sunar sürece dedi Pervin Buldan. Ee, bu arada Numan Kurtulmuş Şırnak'ta Gabar Dağı'ndaydı. Petrol kuyusunda incelemelerde bulundu. Ee, daha önce de işte Sırrı Süreyya Önder'in anma töreninde Devlet Bahçeli ile yan yana görüyorsunuz. O biraz temkinli yaklaştı. Henüz saraydan kendisine ne yapacağı konusunda bir talimat gelmediği için işte e, suya tirit açıklama yaptı. Önce silah bırakmanın esas olduğunu, daha sonra siyasi zeminde çözüm yerinin me- meclis olduğunu ve her türlü desteğin verileceğini, omuz omuza çalışırız dedi ama komisyon kurumu, kurulumuyla alakalı bir ifade belirtmedi. Ee, İyi Parti e, kesinlikle bu komisyonda yer almayacağını, sürecin parçası olmayacağını söyledi. A K P'den gelen bilgiler üye belirlemeye başladıkları ama henüz Erdoğan komisyonla alakalı bir e, ifade belirtmedi. Ama şu çok açık, belli bir yol haritası var. Bunu biz bilmiyoruz ama her iki taraf belli bir yol haritasında ilerliyor. O yüzden yakın zamanda Erdoğan da bununla alakalı destek açıklaması yapar diye düşünüyorum. Bu arada DEM ziyaretlerine devam ediyor. Saadet Partisi ile Deva Partisi'ni ziyaret ettiler. Süreçle alakalı, İmralı görüşmeyle alakalı bu partilere bilgiler verdiler. Görüş alışverişinde bulundular. Gelecek Partisi'ne gidemediler çünkü Davutoğlu Süleymaniye'deydi. Süleymaniye'deydi. Orada bir konferansa katılmıştı. Daha sonra çarşıda konuşurken kim bu adam diye etrafında toplanan kalabalığa, kalabalık demeyelim de gruba konuşma yaptı. Onları Kürtçe selamladı. Türkiye'den selam getirdiğini söyledi. Allah Kürt kardeşlerimizi aziz eylesin diyerek konuşma yaptı. Taburenin üzerinde çay ocağında konuşmayı görüyorsunuz. Oldukça ilginç görüntüler. Yani bir tek bana mı komik geliyor, benim mi kalbim kararmış? Gerçekten e, komik görüntüler. Dün önemli gelişme Trump'la Putin arasında telefon görüşmesiyle önceden anons edilmişti. iki saat sürmüş. Tercüman vasıtasıyla olduğunu düşünürseniz bir saat. Putin iki saatten de fazla sürdüğünü söyledi. Öncesinde Trump Avrupa Birliği'nde bilgilendirdi. Fransa, İtalya ve Finlandiya başbakanlarını, cumhurbaşkanlarını bilgilendirdi. Finlandiya önemli çünkü Ruslar sınıra yığınak yaptığı yönünde uydu görüntüleri var. Finlandiya'yı da sepete dahil ederek işte bir NATO üyesi, yeni NATO üyesi arkasındayız mesajı vermiş oldu. Görüşmeden sonra ilk açıklama Trump'tan geldi.
Well, I want to thank everybody. We just spent two and a half.
Şunun ses kısayım. Trump görüşmenin iyi geçtiğini e, söyledi. E, müzakerelerin tekrar başlamasıyla alakalı iki ülke devam edecekler. Şartları kendileri belirleyecek. Çünkü en iyi durumu, sahadaki durumu kendileri biliyor dedi. E, görüşmenin tonu olumluydu. Yoksa şimdi söylerdim, daha sonra söylemezdim dedi. Rusya'nın ileride Amerika'nın büyük bir ticaret partneri olabileceğini söyledi. E, ayrıca görüşmelere Vatikan'ın ev sahipliği yapmaya sıcak baktığını, bu kendisi de buna destek verdi. E, görüşmenin tonu ve ruhu mükemmeldi. Öyle olmasaydı bunu sonra söylerdim söylemiştik. Rusya'nın e, dediğimiz gibi bu yıkıcı kan banyosu sona erdiğinde bizle bir ticaret partneri olur dedi. E, ilginç, e, çok daha işin içerisindeydi. Hatırlarsınız Orta Doğu turunda İstanbul'a gelebilirim. E, eğer Putin gelirse savaşa son verebiliriz gibi iddialı cümlelerden sonra Amerika'nın biraz kendisini geri çektiği, müzakerelerde işte bulunmayacağı, görüşmelerde yer almayacağı, sadece Rusya ile Ukrayna'nın kendisinin bu e, görüşmeleri yürüteceği konusunda bir e, hava oluştu dünya, dünya diplomasisinde. E, Putin o da kameralar karşısına geçti. O da olumlu bir görüşme olduğunu söyledi. Ancak esas krize sebebiyet veren ana maddelerin konuşulması gerektiğini söyledi. Rusya'nın her zaman görüşmeye hazır olduğunu söyledi. Tabii Amerika'nın biraz kendisini geri çekmesi Zelenski memnun değil. E, Amerika'nın bir şekilde sürecin, e, konu görüşmelerin bir parçası olması gerektiğini e, söyledi. Türkiye'nin adını tek anan lider e, Zelenski oldu. Trump e, görüşmeden sonra da Avrupa Birliği'ni, Fransa'yı, İtalya'yı, Finlandiya'nın liderlerini aradı. Ancak Türkiye Erdoğan'ı aramadı. İlginç, daha yakın zamanda Türkiye'nin çok iyi bir ev sahibi olacağını, iyi bir arabulucu olacağını söylemişti ama dünya lideri Erdoğan'ı aramadı. İlginç. Zelenski e, tek vefalı dost o çıktı. Görüşmelerin her yerde olabileceğini, Vatikan'da olabilir, İsviçre'de olabilir, Türkiye'de olabilir. Biz her yerde görüşmeye hazırız. E, yeter ki Rusya tarafı e, barış konusunda istekli ve samimi olsun açıklamasında bulundu. Bu arada e, Kanada, İngiltere ve Fransa ortak bir açıklamayla e, İsrail'i kınadı ve dedi ki eğer Gazze'de operasyonlar devam ederse, yardım e, faaliyetleri engellenirse ve Batı Şeria'da çatışmalar uzanırsa, oraya da ilişirse İsrail'e yönelik ciddi yaptırımlarda bulunacaklarını söylediler. Bu arada yirmi iki ülke de e, ayrıca bildiri yayınlayarak İsrail'e yardımların engellenmemesi konusunda uyardı. Ama Netanyahu yayınladığı video mesajında pek bunları ciddiye almadı. İsrail'in bütününün kontrolünü almaya kararlı olduklarını söyledi. Yine sınırlı şekilde yardımlara izin vereceklerini söyledi. İsrail demişken ilginç bir tweet'i sizinle paylaşayım. Naci Bostancı, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi rektörüymüş. E, A K P'de e, siyaset yapmıştı biliyorsunuz. E, Oktay Saral, Naci Bostancı'nın bu ses sanatçısı Linet'in konserini engelleyenlere yönelik bir takım eleştirisi vardı. Bu İsrail zulmüne gösterecek tepkinin adresi burası değil demişti. Naci Bostancı'ya saray danışmanı ayar verdi. Ee, özetlersek sana ne lan Linet'ten diyerek özetlenebilecek bir ifadesi var. Bakın danışman diyor ki istifası alınmalı ve tahkikat yapılmalıdır.
Hani bir rektörden bakın nasıl bahsediyorlar ki eski A K P milletvekili. Ama Naci Bostancı gibileri bunlar müstahak. İşte böyle bir saray kabadayısı sana ağzının payını verir. Sesini bile çıkartamazsın. Soyadından korkarsın, bulunduğu yerden korkarsın. Rektör ama ağzını açamadı. Bunu da sizle paylaşmış olalım. Evet, güne böyle başladık. Bakalım yarın nelerle e, birlikte olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.